Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Özgür. Haftalık film ve dizi önerdiğimiz serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Takip edenlerin de bileceği gibi geçtiğimiz hafta ne yazık ki video çekemedik. Bu yüzden bu hafta iki hafta öncesinden bu yana çıkan filmler ve dizilerden size tavsiyelerde bulunacağız. Hiç vakit kaybetmeden tavsiyelere geçelim. Her zaman olduğu gibi Netflix'le başlayalım. Bu hafta size Netflix'ten önereceğimiz ilk yapım The Office isimli dizi. Evet, zaten hepiniz izlemişsinizdir. Popüler bir dizi. İzlemediyseniz de biliyorsunuzdur. Ancak Netflix'e geldiğini tekrar hatırlatmakta fayda var. Netflix'ten ikinci önerimiz Phantom Thread. Daniel Day-Lewis'in başrolünde olduğu sinema kokan bir film. Böyle deyince çok saçma oldu ama sinema olarak yani kesinlikle e, çok başarılı, yani sanat anlamında çok başarılı bir film. Oyunculuk anlamında muazzam bir film. Daniel Day-Lewis zaten oyunculuğunu birçok kez ispat etmiş birisi. Müthiş bir film ama biraz ağır bir film olduğunu söylemek gerek. Herkese hitap eden türden değil ne yazık ki. Netflix'ten son önerimiz de Archive seksen bir, yani Arşiv seksen bir. Bu dizi Netflix'in özel dizilerinden birisi. Yine geçtiğimiz günlerde yayınlandı. Bu dizinin konusundan özellikle bahsetmek istiyorum çünkü bir korku gerilim dizisi. Bu tarz şeylerin konusu çok önemli oluyor. Spoiler vermeden kısaca bahsedeceğim. Bir genç kişi, genç birey e, kasetleri tamir etme işinde, yani eski kasetleri buluyor veya bozulmuş kasetleri bulup tamir edip onları yeniliyor. Kendisi çok güzel bir iş alıyor ve bu işte işte birkaç tane, hatta sanırım dokuz on tane e, kaseti düzenleyip işverene sunması gerekiyor. Her düzelttiği kasette de aslında e, olaylarla ilgili kendisinin bir bağlantısı olduğunu fark ediyor ve sonrasında da olaylar gelişiyor. Dediğim gibi korku gerilim tarzında bir dizi. Eğer korku gerilim tarzında şeyleri seviyorsanız mutlaka bakın, çünkü bu tarzda dizi bulmak, hatta kaliteli film bulmak da çok zor. Şahsi olarak benim çok sevdiğim bir dizi olduğunu söylemem lazım. Buradan bir başka video akış platformu BluTV'ye geçelim. BluTV'den ilk önerimiz yine korku türünde, korku gerilim türünde bir film The Handmaiden ya da Türkçesiyle Hizmetçi. Şimdi burada yine konuya dair çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Ancak e, Oldboy isimli o muazzam filmin yönetmeninin filmi bu da. E, sadece burada birkaç hani filmle ilgili şunu söyleyebilirim. Enteresan bir film, garip bir film. Yani izlerken ne oluyor diyebilirsiniz. Ayrıca e, çocuklara uygun bir film olmadığını da özellikle belirtmek isterim. Yani eğer böyle bir hani ailecek izleyeyim falan derseniz kesinlikle ailecek izlenecek bir film değil. Ancak tek başınıza veya e, yaşı on sekizden büyük arkadaşlarınızla birlikte oturup izleyebileceğiniz bir film. Yine sinema anlamında gayet başarılı bir film. Tekrar belirtiyorum. Çok garip bir film. Buradan bir başka platforma T V Plus'a geçelim. T V Plus'ta bu hafta sizlere önerdiğimiz yapım Godzilla versus. Kong. Bu film bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıl yayınlanmıştı. Bayağı da popüler bir film, ancak film vizyona girdiğinde ülkemizde sinemalarda kısıtlama olduğu için birçok insan filmi izleyemedi. Hatta sanırım tamamen kapalıydı. Kimse izleyemedi. Ancak T V Plus'a geldi şimdi. Eğer kafanızı boşaltıp böyle rahat rahat büyük aksiyonların olduğu, büyük canavarların olduğu bir film izlemek istiyorsanız tam sizlik bir film. Dediğim gibi mısırınızı patlatıp veya cipsinizi alıp, burada kötü şeyler özendirmeyelim. E, meyve suyunuzu alıp, meyvenizi alıp Filmi izleyebilirsiniz. Gayet keyifli. Yani öyle film açısından çok bir şey beklemeyin ama büyük görsellerin olduğu, C G I anlamında, teknik anlamda başarılı bir film olduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki video akış platformu Mubi'ye geçelim. Mubi'de bu hafta sizlere önerdiğimiz yapımı Funny Games. Funny Games'in iki farklı versiyonu var. Ee, usta yönetmen Haneke tarafından yönetilen bir film. Bu filmin doksan yedi versiyonu, bin dokuz yüz doksan yedi versiyonu öneriyoruz. Bir de bu filmin iki binlerde çekilmiş bir versiyonu var. Aslında filmler birbiriyle neredeyse aynı. Sadece oyuncular farklı ancak e, ilk film, yani orijinal her zaman daha iyidir diye düşünerek ilk filmi öneriyoruz. Zaten Mubi'de de sadece ilk film var. Yani ikinci filmi koymamışlar. Yani ikinci film dediğim yeniden uyarlamayı koymamışlar. Bu haftalık önerilerimiz bu kadardı. Şimdi D H'nin seçimi, yani benim seçimim olan kısma geldik. Bu hafta bu önerdiğimiz yapımlar arasından işi gücü bırakın bunu mutlaka izleyin dediğim yapıma geldik. Bu hafta sizlere mutlaka izleyin dediğim yapım Archive seksen bir ya da Arşiv seksen bir. Şimdi Archive seksen bir de diyebilirim ama öyle garip duruyor. O yüzden Arşiv seksen bir diyorum. Bu diziyi bence mutlaka izleyin. Özellikle korku, gerilim tarzında dizileri, filmleri seviyorsanız mutlaka izleyin. Dediğim gibi bu tarzda güzel içerik, kaliteli içerik bulmak bir hayli zor. Burada şahsi görüşümü ufakça belirteyim size, çok da spoiler olmayacak bir şekilde. Sadece sonuna dair bir eleştirim olabilir. Dizinin finali sanki bir final değil de sezon finaliymiş gibi bitti. Belki de hani bir ikinci sezon düşünüyordur, o yüzdendir. Yine de ama son sahnesine kadar gayet bence izlenebilecek güzel bir yapım. Tekrar tekrar belirtiyorum. Özellikle korku yapımı sevenler bu diziye mutlaka ama mutlaka baksın. Evet, bu videomuzdan da şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlar kısmında bu diziler ve filmlerle ilgili yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.